Bu ele can çalma şeyi farz ya. Uzay serüveni hiç sevmiyorum ama hadi alalım. Aa, ARCHELAUS geldi. Vallahi iki kere Arche ile kapıştık ama ikisinde de takımı iyiydi. Yendi yani, tokatladı beni. Ulan şimdi YouTube videosu çıkacak. Aldığımız kostüme bak. yüz seksen oyun farklı kostüm giriyorum. Uzay serüveninde video çıkıyor.
Thirty seconds until minions spawn.
Sleep is for the guiltless.
Peki bu nick tanıdık mı? Ben bunu niye tanıyorum? Tanıyorsunuz mu? Var mı yayıncı mayıncı tanıdık? Artık hafiften tanınıyorum ya, ondandır. Tanıyan var yani.
Justice.
Artık feeder olarak mı tanıyorlar? Başka bir şey mi tanıyorlar bilmiyorum. Ayıp lan.
Minions have spawned.
Vallahi kırıldım bak şu an. Bak bura böyle pıt etti. Yani T P bir tık kötü oldu tabii ama. Hep hoş geldin. Flash.
First blood. An enemy has been slain. Double kill.
<laughs> Kayıt kayıt kayıt. Kayıt kayıt. De bu be. Biz koşmak zorundaydım. Çünkü üç X P almam lazım.
I will not forget why.
Sıkıntı yok yani, istediği kadar dövsün. Hansuo on iki güzel bu arada ya. Ben de seviyorum. Nasıl aklıma geldi bilmiyorum. Yıllardır aklıma gelmedi yani.
An ally has been slain.
Evin hoş geldin.
A sword's poor company for a long road.
Hancı.
Just looking for a road home.
Aleykümselam. T P avantajı olduğu için canımın azalması önemli değil. Hatta bunun Q'sunu yiyeceğim. Bir kalkanım denk geldi.
No more running.
Graves burada muhtemelen. Yapamam. Şuradan E ile çıkacak adam. Taliyah geliyor, o yüzden gideceğim. W açıyorum.
The road to ruin.
Değseydi ölmüştü. N T diyelim, hemen base atalım. Lane'e hemen pushlayacağım. T P avantajım var çünkü. Adam base atana kadar. Zannediyorum gelene kadar biz burayı pushlamış oluruz. Odyssey'in kayış sesi bence güzel ama. Ben onu seviyorum. Bu farmların hepsini kaybedecek diye düşünüyorum.
The leaf's only purpose to fall.
T P'nin farkı. Red Bull hoş geldin kanka. Burada adam zaten.
Yani bak bir tanesini aldı. Sadece bir tanesini aldı. Ki bak yarı canla geldi.
I thought Azakana.
Taliyah bir kere daha bende pushlarsa bir anda sövebilirim. Bir anda anasını satabilirim harbi. Güzel dodge. Farm üstünlüğü onda. Blitzcrank'i Graves'ı görmüyorum. Bir taptalar zaten şu an.
One step ahead of the past.
Abimi dövüyorlar.
Never could stay in one place.
Güzel.
This blade.
Knight ne alaka lan?
An enemy has been slain.
Biz aldık kanka buraya. Lan buna gel, buna buna.
I alone decide my fate.
Alo. Abi Maokai mal mısın kanka?
Some mistakes you can't make twice.
Buraya bakacağım bir ya. Vlad koştuğuna... Aa. Şey kayamadık. Yandık. Support Diffuse ya. Vallahi. Gene seri pushlayacağım. Bizimkiler çok agresif oynuyor. Vladimir'e karşı böyle oynamak hoş değil ama yapacağım bir şey yok.
Wild.
Gelin bakalım. B C orada. Buraya net gidelim ya.
No one is promised tomorrow.
Ha görüş yok. Ya kanka bu ne biçim combo lan bu? Talyan yani. <laughs> Aa. Neden patlatacağım şimdi monitöre bir tane yumruk.
No cure for fools.
Şimdi bak Vlad gelir ölürler. Ölürler değil mi? Tam dediğim senaryo.
Ally has been slain.
<laughs> Vlad geldi öldüler.
An enemy has been slain.
Bak ben geliyorum. Taliyah W geç atıyor.
An enemy has been slain.
Vlad geliyor. Hemen tertemiz killer.
An ally has been slain.
Seviyorum bu çocuğu. Neyse bot lane kasmış diyelim ya.
Honor is in the heart, not the name.
Bakın abi bu adam çok kötü. Vallahi çok kötü. Billahi çok kötü. Ama flash'ı var. Bait diyor da olabilir. Beni baitleyecekler, öleceğim diye korkuyorum.
One step ahead of the pack.
Yani şu an Vladimir tam istediği gibi oyun geçiyor ya. Safe. Blitzcrank yanında rahat farm yapıyor. Falan filan.
Death. Nothing serious. Sleep.
Çok iyi.
Nation.
Yapacağım bir şey yok.
You have been slain. An enemy has been slain.
Güzel ama. Mahvolmuş. Mahvolmuş daha iyi ya. Girebilirsem mahvolmuş alayım. Ya yok, adam yapması gerekeni yapıyor kanka. Karının yeteneği oysa ne yapsın adam? Boss Q basmayıp mı oynasın yani? Yapacak bir şey yok. Sadece Vlad'a çok üstünlük verdik çünkü takımda Blitzcrank hep bu tarafta ve Maokai bir iki kere sattı yani. Garip oynadı. Ama bot lane'de giga bir Ezreal var. Not a problem. Ve ejder üstünlüğü de bizde. Bu ejderi hemen alalım.
Team has destroyed a turret.
Bir puan ne alakalı?
An enemy has been slain.
Hepimiz buradayız. O yüzden dürttüm adamı baya.
Down.
Shutdown verdin ya kanka. At aşağı. Şey alalım. Madem shutdown'u var Maokai'yi bırak ben öleyim lan. Benim ölmem daha karlıymış yani.
Your team has destroyed a turret.
Mahvolmuş dört yüz gold daha istiyor. Burayı pushlayayım ya. Cannon Wave mi? Cannon Wave.
Tomorrow.
Shut down.
Oha.
Enemy double kill. You have slain an enemy.
Kanka?
Dominating. Shut down.
Vlad taşır bu oyunu.
Vallahi Vlad taşır bu oyunu. Çok daha ağır taşır yani. beş yüz gold shutdown verdik adam. Maokai'yi adamı ters tarafa itti ama ben hayatımda öyle bir troll görmedim ya. Lan tek yapacağım bu tarafa adamı itmek. Tek yapacağım bak. Sadece bak Maokai, Taliyah beraber gezeceğiz ve oyun bitecek. Ben aldım. Geç attım bilerek.
You have slain an enemy.
Hız aldım şuradan.
An enemy has been slain.
O da iyi. Flash yok bu arada. Flash yok. Flash yok.
An ally has been slain.
Ama yetişemiyoruz. Da var mı?
An enemy has been slain.
I will not forget who
O da tapı kesti. Kuleyi aldı. Güzel. Güzel. Şu an ben de bayağı güçlüyüm ama bu üç yüz gold'u Vlad'a verirsem oyun harbi F F. Oğlum troll ya.
virtue is no more than a luxury.
Of. Arche'ye çok shutdown gitti. Vlad'dan yana sıkıntı yok da çok shutdown gitti. Adam giga fat durumda şu an yani.
An enemy has been slain. Killing spree. Enemy killing spree. Double kill. An enemy has been slain.
Burayı ben taşıdım bu arada.
Kill.
Samimi diyorum. Hemen bufflarını alalım adamların.
Aced.
Yasuo'luk bir durum yok ya. Normal oynadık oraya. Orada bir play falan yok yani. Sadece hala oyun bize değil. Çünkü Vlad yani. Vlad her halükarda taşıma potansiyeli var. Ölme kanka. Sen çok ölmeye başladın. Adam beş sıfırdı ya.
An ally has been slain.
Geldiler. Buraya çok iyi T P.
Stay in one place.
Selam Archie.
Your turret has been destroyed. Unstoppable.
Flash'a gerek var mı diye bakıyorum.
Executed.
Ya flash atmayacağım ya. Shutdown yok.
Enemy killing spree. An enemy has been slain.
Oraya gitmem lazım. O Aatrox. Gittin sen ölmez.
One blade, one
W W.
Killing spree.
Baron alabiliriz bu arada. Tamam attı. Yakalarsam kestim ya. Hiç şansı yok. Ama buradan gitmeyeceğim.
Dominating.
Beklediğini düşünmüyorum hiç. Hayır hocam.
Never could.
Al bunu. Kanka.
Godlike.
Çok shutdown'um var.
Your team has destroyed a turret.
O kadar büyük shutdown'um var ki hiç riske gerek yok yani. Hmm, oyun bir tık sıkıntı ya. Beni oynatmayabilirler. Ama çok fazla öndeyim. Bayağı öndeyim. Mükemmel oynadık ya bu oyun. Gayet tadında. Sondayım. İyi geceler kanka.
Killing spree. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. An ally.
One step at
Rampage.
Ölebilirim. T P ile gelim diyeceğim de gerek yok ya. Oo.
Enemy killing spree.
Abi gerçekten yazacağım bunu artık ya. Adam üç level diff yemiş.
the sword's poor company.
G G burası.
Shut down.
Allah G G.
Enemy rampage.
Day hoş geldin. W'yu da açamadım ki korkudan.
Your turret has been destroyed. Shut down. An enemy has been slain.
Niye kapışıyorsun kanka? Lan oğlum altı sıfırsın ya kanka. Bir bottan tower aldın, kill aldın. Minyonda öndeydin. Ne yaptın da bu kadar geri düştün yani?
The road to ruin
Sağ sol atsan bile kasardın ya. Al kanka. Ama o kadar al yani.
This, that's a pretty word.
Ne yapıyorsun kanka?
An ally has been slain.
Allah. İtti oyunu ya. O kadar da temiz oynamıştık. İyi, son item benim M R almam lazım. Morello var. Satacağım, alacağım. Bizde üç tane cellat niye var acaba? Yani seni kurtarmak için şu an bu hasarları yiyorum ha.
Don't start what I'll.
Mal mal öleceksin çünkü bir tane yakalanıp.
Knight'ı var. Bunu keselim, bunu keselim. Güzel.
Legendary.
Çok iyi. Az yavaş, az yavaş.
An ally has been slain.
Up.
Enemy double kill. Shut down. Legendary.
Oh. Vallahi burada kazandık kazandık. Şöyle atıyorum ki burayı pushlayacağım.
The road to ruin.
Ondan sonra cellatı satıp hemen gideceğim. Bir dalga daha pushlayacağım. Base atacağım. Ondan sonra bir tane de büyü direnici alacağım. Jak'Sho en mantıklısı kanka. Alamıyoruz. Deniyorum, tutarsa oyun bitecek.
Your team has destroyed an inhibitor. Legendary. Your team has destroyed an inhibitor. Double kill.
Oyunu çok hard taşıdım ya. Çok ciddi diyorum. Benim flash'ın klasını gördünüz mü?
Your team has destroyed a turret. Your team has destroyed a turret.
The purpose to fall.
Enemy killing spree. A summoner has disconnected.
Good game ya.
A summoner has disconnected.
Bak mükemmel oynadık ya. Gerçekten bak kusursuz oynadık neredeyse. Ay YouTube dedik mi? Gider mi video? Ne diyorsunuz?